Ve geldik iki bin yirmi ikinin en şanslı burcuna. Balık burçları. Valla on iki yılda bir piyango vurur ya, işte size vuruyor. Jüpiter balığa geçiyor ve balık burçları ee, çok keyifli, çok şanslı olacakları bir yıla giriyorlar. iki bin yirmi bir balıklar için o ikizler yay aksındaki tutulmalar yüzünden zordu. Enerjileri de düşüktü. Kendilerini hırpalanmış, belirsizlik içerisinde hissettiler. İşte bu yıl onların ilahi akışta gelecek, e, ilahi ödülleri alacakları e, bir yıl. O yüzden hadi bakalım, iyisiniz. Yılın en şanslı burçlarından biri tabii ki de balık burçları. E, şans, neyif, neyif ne ya? <laughs> Neyif, keyif, neşe, <laughs> şifa, bolluk ve bereket hepsi sizin olsun. Bütün olumlamaları yapın. Balık burçları, bakın size şanslı dedim. Bu yıl iyi geçecek dedim. Eğer ki bu videoyu izleyip de geliyor gelmekte olan ajandasını almayan, çünkü sizin yılınız ve sizin yılınızın e, zaten Jüpiter balık logomuz da var, dikkatinizi çekmiştir. E, Jüpiter balık yılı olduğu için oraya ithaf etmek istedik. E, enerjisiyle hepimizi büyütsün istedik. Taşıyan herkesin yanına, bol hayatına bolluğu, bereketi, neşeyi, e, huzuru çeksin istedik. Çünkü Jüpiter balık enerjisi öyle bir enerji. O yüzden sevgili balıklar ve bir de bitiyor daha tabii ki de size. Ee, sevgili balıklar ve sevgili Jüpiter balıklar, iki bin yirmi iki sizin yılınız olacak ve ilahi adaletle almanız gereken her hakkı siz almayacaksınız. Karma söke söke alacak. O yüzden e, bu yıl bence kutlanması gereken bir yıl diye düşünüyorum. Haydi bakalım, Ocak ayıyla başlayalım. Oğlak yeni ayı hem Venüs retrolu, Ocak ortasında Merkür retrosu var. Sevgili balık burçları, yakın arkadaşlar, sosyal çevre, toplumsal değerlerin konusunda sana bir takım sorumluluklar getirecek sevgili balıkçığım. Kova burcunda yaşanacak Merkür retrosu sonrasında Oğlağa da geçecek. Eski arkadaş, eski sevgililerle ilgili yeniden karşılaşmalara sebebiyet verecek. Hadi bakalım, yani yeni yıla aslında eskilerle karşılaşıp belki de o defterleri kapatarak başlayabilirsin ki bence kapat. Çünkü Merkür retrosuna gelen Merkür retrosunda gidiyor. Retro bitince gidiyor. on sekiz Ocak'ta bir yengeç dolunayı var. Ay, aşk getirir sana. Geçmişe dair bir aşk getirebilir. Eski bir aşkı tekrardan alevlendirip bir yangının külünü yeniden yakıp geçebilir ona göre. Ee, ya da çocuk sahibi olmak isteyen balık burçları. Bu yengeç dolunayı acayip on sekiz Ocak'taki size e, çok sürpriz bir, e, beklemediğiniz bir haber, güzel bir haber getirebilir.
Şubat'a bakalım. Ee, Kova burcunda yeni ay, hem Venüs retrosu var. Venüs retrosu bitiyor. Hem de bir Kova burcunda yeni ay var. Geçmişten gelen travmalardan yana şifalanma yaşayacağınız bir e, ay olacak Şubat ayı sevgili balık burçları. E, on altı Şubat'ta Aslan burcunda dolunay var. Bilinçaltınız üzerinde. E, gizli saklı kalan korkularınız, düşmanlıklarla ilgili bir şeylerin netleşmesi ve önünüze düşmesini yaşayacaksınız. Şubat tüm balıklara psikolojik anlamda rahatlama getirecek ve bu o halde e, Mart başında balık yeni ayıyla Jüpiter etkili çok güzel bir yeni aya imza atacaksınız. Yani gerçekten imza atacaksınız. E, hayatınızda başlatmak istediğiniz ne varsa Mart başındaki o Jüpiter etkili balık yeni ayıyla başlatın bence sevgili balık burçları. Bir aşk, e, çok uzun zamandır duygularınızı aç, duygularınızı açamadığınız birine duygularınızı açın, o bile olur. E, bir iş, yeni bir başlangıç, yeni bir gelişme, e, değişim, dönüşüm, fiziksel anlamda bir diyete başlama, estetik güzelleşme, her şey için çok uygun bir dönem. E, aşk, bolluk ve bereket ritüeli. Bu iki ritüeli de yapabilirsiniz. Sağlık, neşe ritüelini yapabilirsiniz. on Mart'ta Merkür Balık Burcu'na geçiyor. Kendinizi çok iyi ifade edebilecek bir döneme gireceksiniz Mart ayı itibariyle. on sekiz Mart Dolunay'ında ise ortaklıklar ve kardeşlerden yana aldığınız destekler olacak. Ama şöyle bir şey var. Sisli puslu olan her şey de aydınlığa çıkacak ve kafanızdaki bir şeyler netleşecek. O netleşen şeyleri bazen görmek istemeyebilirsiniz ama gerçeklerle yüzleşeceksiniz diyebiliriz. beş Nisan, Nisan ayına geldim. Bakın bu yılın özellikle bu ayları e, balık burçları için çok keyifli. Venüs balık burcunda aşk, yaşasın aşk diyeceğiniz bir dönem e, ve ışıl ışıl parlayacağınız, e, yaptıklarınıza ses getireceğiniz bir dönem sevgili balık burçları. Mesela bu dönemde de balık burcu olan, akrep burcu olan, yengeç burcu olan ünlülerin çokça yükseldiğini göreceğiz. Hızlı yükselişlerini, medyada çok fazla yer aldığını göreceğiz. beş Nisan enerjisiyle birlikte. E, sonrasında tabii on yirmi Nisan, bunu her e, burçta değinmeye çalıştım her videoda. E, Jüpiter ve Neptün'ün kavuşumu ilahi bir kavuşum. Balık burcunda balıkların hayallerini gerçekleştirmek için adım atacağı dönemlere işaret ediyor. E, ve aynı zamanda bir takım rahatsızlıklar varsa fiziksel anlamda, ruhsal anlamda şifalanma yaşayacağınız da bir dönem. E, size gelen elleri, yardım ellerini kabul edin, birilerine de yardım edin muhakkak. Bu ilahi günlerde e, hiç tanımadığınız, e, hiç beklentiniz olmayan birine yardım ettiğinizde size kat ve kat karşılığı gelir. Jüpiter balık yılı zaten karşılıksız yardım yılıdır. Bunu unutmayın.
Ee, savaşacağınız, mücadele edeceğiniz alanlarda duygularınıza güvenip harekete geçmek için çok iyi bir dönem başlayacak. on beş Nisan itibariyle Mars balığa geçiyor. Güçlü olacaksınız ama zaman zaman sinirli, gergin ve e, bir buçuk ay boyunca ateşli rahatsızlıklar, hastalıklara karşı açık olabilirsiniz. Oraya dikkat edin Nisan-Mayıs ayında sevgili balık burçları. E, ve Nisan ortaları itibariyle maddi konular, ortaklaşa konular, e, ortaklaşa kazançlar, mirasla ilgili konular gündeminizde olacak. Mayıs ayına gelelim. E, şimdi Jüpiter on bir Mayıs'tan itibaren e, balıktan e, Koç'a geçecek, te, Koç'a geçecek tekrar diyorum, ileri harekette. E, böylelikle balıklara ne getirecek? Para, bereket, e, attıkları adımlarda büyüme getirecek. Maddi anlamda e, aslında Mayıs ayından itibaren balıkların e, imkanlarının çok olacağı, ellerinin bollaşacağı, borçlarını ödeyebilecekleri bir dönem olacak diyebiliriz. Yeni bir işe başlamak, kendi işinizi kurmak, hobilerinizden kazanç sağlamanız da söz konusu olabilecek. on altı Mayıs Akrep Burcu'ndaki ay tutulması, bir de Merkür Retrolu, e, geçmişe dair çözemediğiniz e, seyahatler, yolculuklar, ertelediğiniz, ötelediğiniz şeyler varsa bunlar gündeme gelir ya da e, bir takım planlar varsa seyahat, yolculuk, taşınma vesaire bunların ertelenmesi anlamına gelebilir. Oraya da dikkat etmekte fayda var. Haziran ayına gelelim. on dört Haziran'da Yay burcunda dolunay var. Bu balıkların biraz sinirlerini zıplatacak bir dolunay. Gergin, huzursuz olabileceğiniz bir dönem. Kariyerle ilgili mücadele edeceğiniz ve bir şeyleri noktalayacağınız bir süreçte diyebiliriz. Ee, Haziran sonunda sağlıkla ilgili kontrollerinizi yaptırmayı unutmayın. Ekstradan uyarıyorum. Temmuz ayında Oğlak yeni ayı var. Keyifli başlangıçlar, yeni adımlar size çok yarayacak. Hayatınıza netleşmesi gereken konuların da çokça netleşeceği, iş hayatı ve sağlıkla ilgili gökyüzünden destek alacağınız dönemler diyebiliriz. Temmuz on sekizinde Venüs İkizler'e geçiyor. Ee, ve burada size maddi konularla ilgili destekler ve kazançlar sağlayacak e, sevgili balık burçları. E, taşınma işleriniz varsa, evle ilgili işleriniz varsa, aile bireylerinden yana destekler, kardeşlerden yana destekler bekliyorsunuz. Bu dönem doğru bir zamanlama, konuşma ve harekete geçme açısından. Ağustos ayında Kova burcunda bir dolunay var. İç dünyanda kendi düşüncelerinle, kendi ruh halinle kalabilir. Zaman zaman arkandan dönen dolapları, çevrilen dolapları öğrenebilirsin. Bu dönemde e, lütfen rüyalarına dikkat et. Rüyaların haberci olabilir sevgili balık burcu. Gelelim Eylül'e. E, şimdi Venüs Başak enerjisi dolu bir Eylül ayı aslında. Bir de Merkür retro pozisyonu var. E, dol-, öyle bir dolunay yaşayacağız. E, sisli puslu olan ve belki de zaman zaman size illüzyon olarak gözüken, e, çok netleştiremediğiniz konular ne ise onlar netleşecek. Ortaklaşa e, çalışmalar, birliktelikler, e, kendinizi göstermek istediğiniz ne alan varsa düşüncelerinizin çok netleşeceği bir dönem.
Geçmişe dair bir takım pişmanlıklar olabilir ama bazı defterleri kapatmanız gerekebilir. Özellikle size tavsiyem bence on Eylül tarihlerinde, ya on Eylül yirmi Eylül arası ya da Eylül başı da dahil olmak üzere aslında e, bağ koparma enerjisi çok güzel çalışır burada. Hatta daha güçlü çalışması için on Eylül'den on yedi Eylül'e kadarki dönemi kullanabilirsiniz. Burada geçmişe dair e, ağır yükler hissettiğiniz hangi bağlar varsa bunlardan uzaklaşmayı ve arınmayı dileyin, niyet edin arkadaşlar. Gelelim Ekim ayına. Kafanız Eylül ayında biraz karışık, biraz gergin, huzursuz olacaksınız ama Ekim ayında e, o gerginlik ve huzursuzluk hali üzerinizden gidecek. Bir takım ekstra harcamalar varsa e, Eylül ayında yaptığınız e, ya da bir takım krizler yaşadıysanız o krizleri çözme ayı olacak. Ekim'in e, ortalarına kadar bu enerji var. yirmi beş Ekim'de Akrep Burcu'nda güneş tutulması var. Eğitim hayatıyla ilgili bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Yolculuk ve seyahatlerde bir takım sıkıntılar yaşanabilir ya da yakın çevreyle bunları yaşayabilirsiniz. E, ama Venüs etkisiyle e, aşk hayatından yana şanslı bir döneme gireceksiniz e, diyebiliriz. E, çünkü Jüpiter tekrardan balıkta harekete geçecek. Mars Retrosu otuz bir Ekim itibariyle İkizler Burcu'ndaki Mars Retrosu dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Ev konuları gündemde, alma, satma, evle ilgili tadilatlar, evle ilgili ama mesela bu dönemlerde ev sahibinizle ilgili problemler de yaşayabilirsiniz. Ee, birkaç ay idare etmek, birkaç ay sinirlerinizi e, vidalarıyla çok oynamamanız gerekiyor sevgili balık burçları. Ee, Kasım'a geldiğimizde Boğa burcunda ay tutulması var. Kasım başında kardeşler, komşular, sağlık alanınızda çok etkili olacak. Buraya dikkat edin. Kariyerle ilgili, iş hayatıyla ilgili sorumluluklarınızın da artacağı bir dönem diyebiliriz. yirmi dört Kasım Yay burcundaki yeni ay ile birlikte yepyeni bir kariyer planı yapıyor olabilirsiniz. Yepyeni bir işe adım atıyor olabilirsiniz. Hayatınızda maddi anlamda da köklü değişiklikler yaşayacaksınız. Aralık ayına geldiğimizde Neptün retrosu bitiyor. Sisli puslu hal ortadan dağıl, ortadan kalkacak. E, ay sonundaki Merkür Retrosu'yla da e, Aralık ayının Merkür Retrosu aslına bakarsanız iki bin yirmi üç yılına da bir retro enerjisiyle girmiş olacağız. E, sosyal çevre, arkadaşlar, e, iletişim konuları ile ilgili bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, dikkat etmenizde fayda var sevgili balık burçları. E, bence e, sevgili balıklar bu yıl güzel, keyifli bir yıl. Çok iyi değerlendirin fırsatları, para, bolluk, bereket açısından oldukça şanslısınız. Ama şuna dikkat edin. Balık burçları bu yıl kilo olacak. Bunu unutmayın. Ee, genişleyeceksiniz her alanda, bedensel anlamda da. O yüzden diyetlere dikkat edin. Özellikle balık yeni ayları, dolunaylarında, başak dolunaylarında ya da yeni aylarında muhakkak diyete başlayın. Çok işinize yarayacaktır. Uğurlu taşlarına da gelelim mi balık burçlarının?
Tabii ki de labradorit. Balık burcunun en birinci taşı. Çok severler. O bakın şuradaki o mavi ışık hüzmeleri falan vardır ya, böyle ışık kırılımları, mavi lacivert. Bayılırlar. Ee, her dolunayda, yeni ayda tutulmalarda, ay tutulmalarında özellikle takabilirsiniz. Ee, rüyaları şifalandırır, bilinçaltını şifalandırır, korkuları şifalandırma konusunda kullanılır. Ee, koruma verdiği düşünülür ve böyle labradorit setlerimiz var. Küpeleri, e, işte böyle gördüğünüz şekilde bileklikleri, yüzüğü, kolyesi de var. Kolyeyi bu sefer takmadım. Aynı zamanda ametisti de kullanabilirsiniz. Çünkü balıkların kafaları biraz giliktir biliyorsunuz. Ametist o enerji biraz, e, o dağınıklığı, dikkat dağınıklığını, zihinsel dağınıklığı toparlar. Geri kalan taşlara bakalım. Opal, ay taşı, e, pembe kuvars, jasper, e, yine balık burçlarının iki bin yirmi iki yılında takabilecekleri, onlara uğur getirecek doğal taşları. Evet sevgili balık burcu, bu videoyu e, paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsun. Ve başka bir balıkla paylaşıyorsun ki Jüpiter balık enerjisi hepimizi sarsın. Çok güzel, çok keyifli, şahane bir yıl olsun. Ve de öyle oldu. Bay bay.